İki ekran kullanıyorum ilk defa. <laughs> Oğlum iki ek... Saçet ne haber, inşallah istediğiniz en kısa zamanda göndermesi bugün sizlerle birlikte. Evet, bugün sizlerle birlikte ee, market çalışanımız A yüz bir kasiyeriyiz. Evet. Evet. Abdi. O zaman demek ki ben bu adama gitmek istemiyorum çünkü bir tarafını bana dönmüş.
Diyor?
Olmaz. Hocam ne diyor?
Ne diyorsun o?
Geç.
Geç kaldın. Ama buralarda yeni olduğun için sıkıntı değil. Senden birkaç...
Maaşına keseceğim diyor. Allah, ben niye böyle garip garip ses çıkarıyorum? Ben patronum diyor. Benim adım patron.
Bu aralar çok meşgul değiliz. Ondan dolayı rahat olabilirsin.
Beni küçük düşürme diyor.
Bu store diyor ki, bu mağaza diyor ki köyün kasabanın neresiyiz lan biz diyor. Adam uçuyor ya. Diyor ki bize sadık müşteriler bize iyi olmazsa duyarım. Sonra seni bulur. Bulduğum yer git Jimmy'yi bul ve o sana işte en iyi çalışan diyor, sana bir şeyler öğretir diyor. Tamam, bir de demiş ki çantanı dolaba koy.
Fakat ben dolaba koymayacağım. Ben bir malım. Devam. Aa. Ama olmaz ki.
Ersin Üskün.
Belki ben çantamı satacağım.
Ne istiyorsun buna? Tam beş yüz lazım. Adam
Oha. Baldi. Baldi. Evet. Baldi demişken Baldi videomu yukarıdan izleyebilirsiniz. Şur Şurada. Nereden? Ulan The Walking Dead oynamış. Zombiler kovalıyor lan. İğrençsin. Allah. Ya fuck you man. Gelmeyeceğim, ben gidiyorum, ben çalışmaya. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir de bir şey var. Benim elim niye böyle? Allahümme yarabbim.
Videolarındaki oktan yaptın ya.
Adamın yanından koşarak geçsem.
Hı! Artık buna katlanamıyorum. Bu kadar acı yeter. Kaba müşteriler ve bitmeyen yığın.
Anlamıyorum. Aa, küfrediyor.
Artık burama kadar geldi. Bak, beni iyi dinle şimdi. Orada bir bo e,
Neyse, orada boş raflar varmış. Hı hı. Onların hemen e, yerleştirilmesi gerekiyor, yoksa patron kızarmış.
bu notları al, iş yaparken sana yardımcı olur dedi. Eyvallah diyoruz. Tamam, eyvallah, eyvallah.
Ama biz bize yeteriz oğlum. Eee. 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 Aha. Video game. Şimdi video game bulmam gerekiyor. Magazine, Toys, on video games. Yeah. <laughs> Yine elimiz geldi. Aa, süre var. Uf.
Ah! Psikopat. Clean, clean.
Diyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Clean. Clean'le alakalı bir şey. Clean'le alakalı bir şey. Furniture. Değil. Kaç. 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 Clean, clean, clean. Clean'le alakalı bir şey yok lan.
Anın. Patronla konuşmak istiyorum. Demek ki e, mekanı iyi bilmemiz gerekiyor. Yoksa ayva yiyoruz. Şimdi müşteriler niye bana öyle öküz gibi geldi ve soru soruyor bana bunu yardım et diye. Bu ne? Drinks. Aa, direkt karşımda. Çok güzel. Umarım müşteri gelmez, şunları yerleştirebilirim. Oh yeah. Ah. Yo. Hadi al hadi. Ha. O. Oğlum video game burada değildi ki. Video game şurada. Psikopat abi bir daha koşmayacaksın üstüme değil mi? Nasıl bıraktım lan ben onu? Aa, bir şey, biri geliyor, biri geliyor. Oh.
Bini, bini, bini ne? Bini ne lan? Bini ne? Bini ne? Allah cezanı versin bilmiyorum. Alkol mü?
Almadın, beni almadın, beni.
Budur, budur, bu.
Kaçacağım dur. Patrondan kaçacağım. Patron neredesin? Patron! Patron geliyor! Patron! <laughs> Sokacağım yapacağınız oyuna, delirtmeyin beni. Ulaş! Bitiyor lan bu oyun. Bu oyun şimdi bitiyor. İzleyin. Drinks. Burada. Oğlum ben seni kaç kere yerleştireceğim? Yerinde durar mısın? Bitme. Yerleştir. Şey. Video games. Yine o tarafa gidelim hızlıca. O taraftan gitmeyelim. Buradan gidelim. Aa, aa! Şuraya girebiliyor muyum? Aha, aha. Eee, demek odaya girdim mi peşimi bırakıyorsunuz. Aa, geliyor. Oda, oda. Adam oraya sıçmamış ki.
Ki Nazmi evladı gibi böyle yatırmış.
Ananın.
Oyuncak görmüştüm. Diğer tarafta. Teyze koş. Teyze koş. Teyze koş. Lan tuvalet buradaydı. Hayır, nasıl diğer tarafta? Hayır.
Toys nerede? Allah aşkına Toys nerede? Allah cezanı versin. Tam önümdeymiş bir de. Kör gözüne tüküreyim teyze. Nasıl görmedin teyze? Bu oyunu bitiremezsem video biter. Bu ne? Buna doğru koşayım. Şimdi farmasi nerede? Toys, Video Games. Tamam. Demek ki farmasi diğer tarafta. Excuse me ne uçayım? Excuse me ne uçayım? Dur dur dur. Odaya gir, odaya gir. Aha. Farmasi me. Yerleştir. Lan yerleştir. Lan. Pet food mu?
Anla.
Siz vahşiyseniz ben de vahşiyim lan. Orada teyze var. O yüzden bunu bırakıyorum. Bunu alacağım. Bunu ver lan, video games'i verme. Daha az önce farmasiden gelmedik mi lan biz? Aa! Hayır hayır Allah.
This part of my pet is Pixie to clean clean. Hayır niye duvara dayama? Hayır sepetine sokayım. Teyze gel buraya.
Ha. Kör gözüne okuma yazmanız yok mu? Excuse, daha az önce soru sordum.
Toys, Toys buradaydı, buradaydı. Diğer tarafta. Hayır, diğer taraftaydı. Diğer taraftaydı. Diğer taraftaydı. Toys, Toys al, al oyuncak.
Oyuncak bir yerinde patlasın. Oo! Toys lan burası ya salak. Çekil! Excuse me'ne başlatma beni. Buradan bütün A yüz bir, BİM, Şok veyahut herhangi bir süpermarkette çalışan çalışanlarımıza sesleniyorum. Allah sizlere kolaylık versin. Bol bereketler nasip eylesin. Allah cidden sizlere sabır versin.
Amin. Amin.
Ee, it, hayvan, hayvan oradaydı. Hayvan, hayvan, hayvan. İteri. Teyze çekil.
Herkese teyze diyorum. Al al.
Set of the dining chairs. Diğer tarafta, diğer tarafta. Furniture, furniture olması gerekiyor. Aha, bura bura. Bura bura.
Çekil!
Hey loser, help me out to play. Peluş, toys.
Çekil, sen kesin üstüme koşacaksın. Oğlum hala elimde farmasi var. Bırak, bıraktım. Bı- bırakabilirsem bırakacağım. Tamam. Bak üstüme koşacaksın değil mi sen? Oğlum sen buraya spor yapmaya mı geldin? <laughs> Bir daha üstüme excuse me diye koş. Ben sana koşacağım. <laughs> Nerede? Has some thirsty. Drinks. Ben de oraya gidiyordum adamım. Aferin sana. Ben seni sevdim. Az önce bana küfretti. Terbiyesizlik etti. Ama çüş! Cleaning, cleaning, cleaning. Home cleaning. Burası. Nasıl değil? Senin...